Ya dünyanın düz olduğunu savunan insanlar haklıysa? Dünya aslında düzse? Düz bir dünyada zaman nasıl geçerdi ve mevsimler nasıl değişirdi? Dünya düz olsaydı uzayda nasıl görünecekti? Peki ya yerçekimi? Düz bir dünyada yerçekimi mümkün olabilir mi? Evet, düz bir dünyada bile yerçekimi mümkün olurdu. Yerçekimi kuvveti bizi yerde tutan atmosferik bir güçtür. Tüm gezegeni bir arada tutan ve parçalara ayrılmamasını sağlayan şey yerçekimidir. Yerçekimi kuvveti toprağı ve etki alanındaki her şeyi kendine çeker. Sen havalanmak istesen bile yerçekimi kuvvetinin etkisinde olduğun için ne kadar uzaklaşmaya çalışsan da vücudun seni geri çekiyor olacak. Tıpkı sen bir tepeye tırmanmaya çalıştıkça aşağı çekilmen gibi. Peki ya sular? Dünyanın merkezine doğru çekilip ağaçlar yerçekiminin tersi yönünde çapraz büyüseydi? Ya güneş tıpkı ayın yaptığı gibi dünyanın yörüngesinde dönseydi? Bu durumda jet lag'a asla maruz kalmazdın. Çünkü güneş dünyanın hem altını hem üstünü aydınlatacağı bir zaman dilimi asla olmazdı. Bu tüm zamanların sabit olup gece ve gündüz gibi kavramların olmasını engellerdi. Düz bir dünyada farklı zaman biçimleri ve zaman değişimleri, mevsimler ve hatta güneş tutulmaları dahi olmazdı. Düz bir dünyada güneşin dünyayı bir cehenneme çevirmemesi için güneşin gezegenimizden daha küçük olması gerekirdi. Çünkü dünyayı güneşin radyasyonundan koruyacak jeomanyetik alan olmayacağından muhtemelen gezegenimiz uzay boşluğunda durmadan yanan bir cehenneme dönüşecekti. Dünyanın katı çekirdeği ve atmosferimizin yapısı kaçmaya çalıştığımız kozmik ışınlarından bizi koruyamaz ve vücudumuz durmadan bu ışınlara maruz kalırdı. Bu da DNA'mıza işler ve bizi kanser gibi birçok hastalığa maruz bırakırdı. Sular uzay boşluğuna dökülür ve soluduğumuz oksijen bile bundan etkilenirdi. Varsayalım ki tüm bu olasılıklara rağmen hala hayattayız. Binlerce kilometre uzakta da olsak iyi bir dürbün ile Dubai'nin Burj Khalifa Kulesi'ni bile görebilirdik. Düz bir dünyada değişen yerleşim koşulları ile birlikte navigasyona ihtiyaç duymazdık. Ama şimdi dürüst olalım. Bu varsayımların ve teorilerin hiçbirisine ihtiyacımız yok. Çünkü her ne kadar dünyanın düz olduğunu savunan insanlar olsa bile dünyamız düz değil, yuvarlak bir yapıya sahiptir.
Eğer bunca kanıta rağmen inanmıyorsanız evde kendi roketinizi yapıp yuvarlak bir dünya manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. Bilime inanın, sağlıcakla kalın.